Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ordu'daki Ulugöl'deyiz. Ulugöl Tabiat Parkı'ndayız. Size Ulugöl'ü anlatacağım. Ulugöl'de nilüfer çiçekleri de var. Çok güzel bir yer. Gelmenizi tavsiye ederim. Ulugöl Heyelan Set Gölü'dür. Burası Ordu'nun en büyük gölüdür. Denizden 1200 metre yüksekliktedir. Ortalama 15 metre derinliktedir. Evet arkadaşlar, bugün burada Ulugöl'de bir kahvaltı yapacağız. Bu serpme kahvaltı Ulugöl'ün. Buraya ailecek gelmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şu anda gölün çevresindeki yürüyüş parkurundan yürüyoruz. Burası yaklaşık 1 kilometre uzunluğunda. Burada yaklaşık 600 metre düz, öbür geri kalanları kayalıklı ve orası tehlikeli bölge olarak biliniyor. Ondan dolayı orayı geçmenizi tavsiye etmem, çok tehlikeli bir yer. Yürüyüş boyunca böyle gürgen, başka meşe gibi ağaç türleri var burada. Onun yanında çiçekler, böcekler, kelebekler ve gölün içerisinde de sazlıklar var, nilüfer çiçekleri var. Mesela şurada yosunlar var gölün içerisinde.
Buranın derinliği 15 metre. Burada yabani hayvanlar da var. Fakat böyle gördüğümüz gibi tellerle etraf çevrildiği için güvenli bir alan. Burası Ulugöl Tabiat Parkı olarak biliniyor. Burada mesire alanı ve kamp alanı, piknik alanları var. Ayrıca çocuklar için oyun alanları var. Burada Temmuz ayında şenlikler yapılıyor buralarda. Şu anda göle yakınız. Görebiliyoruz mesela diplerini. Balıklar var. <laughs> Kurbağa zıpladı. Balıklar ve kurbağalar var. Kalbim gitti. Orada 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 kurbağa. Bakın. Tiksinebilirsiniz fakat bunlar gölün dışına çıkmıyorlar. Burada da çiçek çeşitleri var böyle bir sürü. Burada şöyle bir şey var. Böyle nilüferle kaplı bir alan var. Orada sülük var. Hacamat sülüğü. O sülükler bir sürü şifa bulunduruyor içinde. Göl sabahleyin bu dalgalar yokken ayna gibiydi. Şimdi de böyle mavilimsi var. Burada kalmanız, kamp yapmanızı tavsiye ederim. Fakat geceleri değil de sabaha doğru çok soğuk esiyor. Buz gibi oluyor burası. Nilüfer yaprakları akşam kapanıyor, sabah açıyor. Biz gece geldiğimiz için nilüfer yaprakları bizim için bir sürpriz oldu. Çünkü biz ilkbaharda açtığını düşünüyorduk. Fakat böyle 2-3 tane gördük. Çok güzel böyle beyaz. Onları da size göstereceğim. Kurbağa sıçradı. Balıklar var. Şimdi Tabiat Parkı görevlisiyle röportaj yapacağım. Şimdi sorularımı buradaki görevli abimize sorarak cevaplarımızı bulacağız. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Benim ismim Ecrin Rabia Güneş. Sizi birazcık tanıyabilir miyiz?
Ben İbrahim Yapıcı, Gölköy Belediyesi görevlisiyim. Ulugöl Tabiat Parkı'nda çalışıyorum.
Burası bir heyelanla oluşmuş ve sular çok temiz olarak söyleniyor. Bunun nedeni ne?
Ulugöl Tabiat Parkı kendiliğinden oluşma göl. Tarihi belli değil. Yani uzun yıllara dayanıyor tarihi. Gizli giriş çıkışı var suyumuzun.
Onun için temiz oluyor.
Genel olarak bize buranın bir özetini anlatabilir misiniz?
Evet, Ulugöl Tabiat Parkı'nda 5-6 çeşit balık türleri var. Sazan türleri, abantalası, kırmızı, beyaz Japon balıkları var. Kurbağa türleri. Bu şekilde yaşayan canlılarımız var gölümüzde.
Burada bulunan sülüklerin birçok derde deva olduğu söyleniyor.
Evet, haşamatta kullanılan sülükler varis hastalıklarında genelde bu tür sülüklerimiz bulunmakta gölümüzde.
Peki gölün etrafındaki bu ağaçlar
Ağaçlar kayın ormanları, bir de kızıl ağaçlar bulunuyor. Bu şekilde yeşillik bir alan.
ziyaretçilere göre hangi tarihlerde ziyaret edilmesi gerekiyor mesela?
Evet, her mevsimi ayrı bir güzel. Kışın ayrı bir güzel, yazın. Kampçılar genelde Ağustos, Temmuz ve Ağustos ayları, 10. ve 11. aylar bu şekilde gelip konaklayabiliyorlar. Bungalovumuz var. Onunla ilgili rezervasyon üzerinde çalışma yapıyoruz. Rezervasyonları alıp gelen müşterilerimize evlerimizi açıyoruz. 5-6 kişilik aileler kalınabiliyor. Bir restoranımız var. Piknik alanlarımız, çocuk parkı, işte kamp alanlarımız bulunmakta. Lavabolarımız, mescidimiz hepsi bulunmakta alanımızda.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
2017'de suyun içerisinde yoğun su bitkisi görülmüştür ve bunun üzerine de araştırma yapılmıştır. Göl yeraltı suları ve yeryüzü sularıyla beslenmektedir ve kirlilik yoktur. Çok iyi su özelliğinde birinci sınıf suya sahiptir. 2009 yılında Ulugöl Tabiat Parkı olarak ilan edilmiştir. Gölün etrafında kayın, kızılağaç, gürgen gibi birçok ağaç türü bulunmaktadır. Alan içerisinde yaban hayvanları, yaban domuzu, sansar, tilki gibi yaban hayvanları bulunmaktadır. Her yıl Temmuz ayında Ulugöl şenlikleri düzenlenmektedir. Şenliğe gidelim. Buradaki şenliğe düşelim. Buraya günübirlik geziler için gelebilirsiniz. Ayrıca kamp yapma ve piknik yapmak için uygun bir yerdir. Ve 12 tane de kır evi bulunmaktadır. Ayrıca kır evlerine rezervasyon yaptırarak bu muhteşem manzarayı birkaç günlüğüne yaşayabilirsiniz. Yani bir hafta da kalabilirsiniz bir günde.
Evet arkadaşlar, şu anda tehlikeli bölgedeyiz. Burada heyelan olma riski çok çok yüksek. Mesela geldiğimiz zaman şu korumalıkları falan kayalar zamanında düşüp böyle kırmışlardı. Çok kötü. İnsanlar altında kalırsa Allah muhafaza ölüm riskleri var. Ondan dolayı burada yağışlı zamanlar, karlı zamanlarda bu taraflara gelmenizi tavsiye etmem ama öbür taraflar güvende. Çünkü buralar böyle gördüğünüz gibi ağaçlar daha da kökleri daha çok olduğu için kalkmışlar ağaçlar. Bir de toprak yumuşarsa mesela şuradakiler falan düşebilir. Evet arkadaşlar, bugün ben size Ordu'daki Ulugöl'ü anlattım. Bir sonraki gezide buluşmak üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.